Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Savaş biletinden birazcık daha faydalanıyoruz. otuz tane kutu açacağız. Savaş bileti kutusundan açacağız. Ee, ben otuz taneyi bir takas etmeyi düşündüm aslında Zephyr gemisiyle. Ama sonra düşündüm ki ben Zephyr'i istemiyorum. Hani gerek yok. Ee, onun yerine etraftan kutu açayım. beş günlük dosyası aldık bu arada ilkinden. Kutu açayım. Belki kutudan modül düşürürüm. Hani modül de güzel. Hem stabilize etme şeyleri geldi. Belki e, bozarız işte falan. A B D cephanesinden geldi şimdi de. Şurada bir tane daha var. iki oldu. üç oluyor. Ee, o yüzden ben kutu açmak isterim açıkçası. Yani yorumlarda keşke şunu yapsaydım bunu yapsaydın yerine kutu içeriklerini konuşalım birazcık. Hani kutuda şunlar olmalı, bunlar olmalı, şu olmamalı tarzı yorumlar atabilirsiniz. Şimdi ben burada bir beş tane falan açacağım. Sonra farklı map'e gideceğim. Her beşte bir farklı map'e geçmeyi düşünüyorum. Ee, günlük dosyası verdikçe veriyor. Bu arada benim kaç gün? Bir arge yapabiliyorum. Güzel. Evet, bu map'teki sonuncuyu açıyoruz. Sonra da sağ aşağı doğru gideceğim. iki yedi miydi orası? C C C aldık. Ya önceki kutu açılımında on üç tane falan açtık ve iki tane modül çıkarabildik. Bence gayet iyiydi. Hani gayet worth. Yani otuz taneden de bir dört tane falan çıkarabilirsem güzel olacağını düşünüyorum. Ama çıkaramayabilirim. O gün birazcık şansım vardı. Yani çıkardım. Çünkü şansı az bunların. Hani modül çıkarma şansı. Evet, bismillah diyerek bu map'te ilk kutumuzu açıyoruz. C C C. Bu da şu, bu arada şu, yani şu cephaneden otuz dört bin olmuş ondan da. İkinciyi açıyoruz. Hadi bakalım. Galaxy kapısı. Ya aslında bak bu da kötü değil. Bu da olur. Hani e, günlük dosyası cart curt vereceğine bunları versin. Üçüncüyü de açıyoruz. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı ve like ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. İyi, güzel. dört mü oldu? dört oluyor. Son iki kalmış. Nasıl son iki? Yok, son bir kalıyor. beş günlük dosyası. Verme günlük dosyası var. Bak tam şu tıkladığım yerde bir tane var ve onun içinden bir modül çıkarıyoruz. Hazır mısınız? Yokmuş. Olsun. Şuralarda bulurum ama. Map'te anahtar şey. Tam ağlamaya başlıyordum ki buldum. Hadi bakalım. Evet. iki beşe geldik. Burada da beş tane şansımızı deneyeceğiz. Bugün al alamayacağız herhalde modül ya. Çünkü vermiyor. Aa, iki tane yan yana var. Toplam üç tane açmış olacağız burada. Ee, hadi ya. Bir modül be. A B D cephanem de yok aslında. O da iyi de. Ben de kötünün iyisini çıkarmaya çalışıyorum. Bu map'te son iki. Şurada bir tane gördüm mü? Yanlışmış. Ya görmüşüz evet.
Hadi oğlum. Ya birazcık da kutu açma videoları güzel oluyor. Hani siz de merak ediyorsunuz içinden ne çıkıyor, ben de. O yüzden ee, de böyle kutu açıyorum. Bu map'teki son kutumuzu da açıp şuraya doğru gideceğiz. Sonra iki dörde gideceğim. iki dört benim ee, sevdiğim bir harita. elli scrap kötü değil, güzel. Güzel de değil, kötü. Ya da şöyle yapalım ya da yapmayalım, açalım ya. İlk kutumuzu açıyoruz burada. Bakalım ne veriyor. Aa güzel lan. Cyborg tasarımı aldık. İyi abi. Maelstrom Cyborg. Bakacağız buna da nasıl bir tip olduğuna. Aa güzel. Bir tane damage'li aldık ama damage değil de bana H P lazım. H P'den lazım. Bu da böyle bir tasarım. Güzel lan. Yani güzel gözüküyor. Cyborg'um yok ama bir sürü tasarımım var. Donuk, şey, bu değişikli carçurtlular. Ben eskiden hatırlıyorum. E, oyunda e, bir şeyim var. Leonov'um vardı. Ve her gün kutu topluyordum oyunda. Yani levelim de küçük, yani düşüktü. Hani iki iki falan, iki bir haritalarında takılabilecek seviyedeydim. Yani hatta iki birde takılabilecek seviyedeydim. Ve toplaya toplaya otuz bin uri topladım. Kaç günümü aldı hatırlamıyorum ama her gün böyle not ediyordum ne kadar topladığımı. Evet, son iki kaldı bu map'te. Bir şu sağdan da bir tane daha alacağız. Ya ben bir tane takas yapasım var bu H P ile alakalı olandan. Çünkü zaten bir on tane var bende. on tane kalacak daha doğrusu. Aa, shield aldık. Aa aslında o da olabilir. Dur lan, ne çıktı hemen merak ettim. Ee, bunu en üstte götür. Evet. Yani güzel değil. Öyle diyeyim. Aa Big Boy var lan. Tipe bak. Kylo Ren. Aga ben şimdi iki dörtte e, bir beş tane daha kutu açacağım. Ardından bir tane de takas yapacağım. Eğer e, bana canla alakalı bir şey çıkmazsa. Belki takastan bir şey elde edebiliriz. Yani edebiliriz. Solaris şey Solaris için. Bakalım, umarım olur. Burada var mı? Şöyle biraz bekleyelim. Sen öl. Yok gibi etrafta, şu aşağılara doğru inelim. Bu aşağılarda da çok e, eğer kutu açacaksanız şu aşağılar bence gayet güzel. Hani kutu açmak için yeşil ganimet olsun, diğerleri olsun. Benim e, bayağı şansımdan güzel olan bir yer burası. Tabii bir de şu buranın aynı hizada yukarısı da güzel. Yani kötü şeyler çıkmadı. <laughs> Bir tane daha bulduk. üç oldu. Büyük ihtimal e, ben takas yapacağım. Bakalım duruma göre. Oğlum kaç tane? Evet, bunu da açtıktan sonra son bir tane kalıyor. Yani eğer takas yapmazsak. Galaksi kapısı veriyor lan burası. Kaç tane oldu galaksi kapım?
Şu mu bu mu? O piti piti karamele sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik mitlendik. Gerisini bilmiyorum. Şu. Hadi bakalım. Güzel bir şey veriyor musun? Vermedin. Dur şuraya bir gidelim. Kaç tane oldu merak ettim. üç yüz otuz beş olmuş şu. Şimdi akıllarda birkaç soru. Hatta üç yüz otuz beşten de arttı mı bu? Açılırsa üç yüz seksen beş mi oldu? Aynen üç yüz seksen beş oldu. Şimdi ben eğer şuraya doğru bir git. Şunun takasını yaparsam ee, en az bir ortalama sanadan yüksek seviye bir düzenleyiciye ulaşmak için ortalama bir olası olan X P serisinin kazanma modülü Citadel, Hammer Club ve Berserker şansı daha fazla. Bunda da öyle. Ya bu birazcık şey geliyor hani, ama şey yaparız değil mi? Stabilize etten bozarız bunları falan. Oradan işimize yarayabilir. Ama şimdi hangisi? Bende ikisinden de yok. Hani yeşil de yok, mavi de yok. Eğer birini alacaksam bence bunu almalıyız. Hani aman dedim. Bir tane aldık. Şimdi hangara girip hemen bakıyoruz. E şuradan da bakabilirsiniz aslında da ben ne bileyim pek şey gelmiyor. Mesela buymuş. Oha! Aegis veterana gelen şeye bak. Oğlum Aegis, bak bu da var. Aegis. Hocam. Bu var mı Aegis? Aa bu da var. Hatta yok tam bu var. üç oldu zaten Aegis. Oha bir de bu var. Oğlum bir şey diyeyim mi? Aegis'e manyak modüllerim var. Ama Aegis oynamıyorum çünkü birazcık artık hani şey bir gemi kaldı diyelim. Ve videomuzu sonlandıralım. Yani bir modül çıkardık. Bir tanesini de takasladık. Hani hedefler birazcık daha devam ediyor. Daha yapmadığım hedefler var. Tamamlamadığım hedefler var. on iki tanesini yapabildik daha şu ana kadar. Şöyle bakalım neler yakın. N P C'lere hasar verme var. Bu bize bir tane bundan verecek. Ee, Orcus ve Centurion da daha yüksekmiş tabii. Ve on beş tane de bu verecek. Başka ne var? Plutus var. Plutus boss'a hasar vur var. Ee, N P C'lere hasar ver. Şunlar bunlar. Bir Leklion yakın. Bu da üç tane verecek. Gibi gibi böyle şeyler var. Ben bunları yavaş yavaş artık yapmaya baş yani tamamlamaya çalışıyorum. Ayın yirmi kaçına kadar hatırlamıyorum ama yapacağız umarım. O zaman bu videodan bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.